Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan Demet Özdemir'den geldi. Demet Özdemir öz kendi hesabında yepyeni görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.